Gencalar sunar. Gol çizgisinden herkese iyi akşamlar. Bugün stüdyomuzda Ahmet yok. Okullar tatil oldu. Çoluğu çocuğu aldı tatile gitti. Ahmet merhaba.
Herkese merhaba ama bize tatil yok. Birazdan burada Trakya'dayım şu anda. Kırklareli'nde neler yaşadığımı, size ne kadar büyük bir sevgi seli olduğunu Sansürsüz Futbol ailesine hepsini anlatacağım. Sizler nasılsınız? Stüdyoda inşallah o enerjiyi birlikte yaşıyoruz yeniden.
Evet, biz de çok iyiyiz. Derbi haftasına da girdik. Havalar nasıl? Trakya'da burada hava bayağı sıcak.
Vallahi orada sıcak, burada soğuk ama Trakya insanının güzel, Trakya'nın güzel insanların havasının sıcaklığı bize yetiyor.
<laughs>
Burada yolda yürürken, işte caddede gezerken, Kırklareli'nde birçok yerde tabii tanıyor insanlar. İşimiz gücümüz hayatımız artık Fenerbahçe ve futbol olmuş. Size çok büyük selamlar var. Üzerimizde kalmasın. Burada çok tanınmış bir aile. Kırklareli Balaban Pastanesi'ndeki Fenerbahçeli genç kardeşlerimiz Doğukan ve Onur'un selamları var. Bizden de ona selamlar olsun. Yine Kırklareli'nin girişinde bir akaryakıt istasyonunun işletmecisi Kenan Bey, Vanlı bir aile. 3 tane küçük oğlunu benimle tanıştırdı. İkisi ikiz, tıpkı Ahmet kardeşimizinkisi gibi. Çok sevindim onları görünce sevgili Elis. Fenerbahçeliliğin babadan oğula bir miras şeklinde bu kupasız, şampiyonluksuz geçen 7 yılda da hala devam ediyor olmasını görünce bir enerji yükledim. Bu enerjiyle de Trakya'nın güzel insanlarının enerjisiyle de şu anda canlı yayındayım. Derbiye dair birazdan önemli haberleri paylaşacağız senin sorularınla birlikte.
Peki bizden de çok selamlar, sevgiler kendilerine. Bütün Trakya'ya buradan selam olsun. Ahmet, burada hava sıcak dedik. Hatta başlığımızda da biraz sıcak bir başlık attık. Dedik ki Fenerbahçe'yi hakeme dövdürmeyin. Skandal bir atama olacak. Sence maçın hakemi kim olur? Bir de Galatasaray'ın bir koreografi çalışması yaptığı söyleniyor. Bununla ilgili de senin bir bilgin var diye duydum ben.
Şimdi hakem konusundan başlayalım. Bu sezon özellikle yaşanan MHK'deki son bu yıkımın, depremin ardından Merkez Hakem Kurulu'nda MHK hakem camiası tarafında bir boşluk yaşanıyor.
Bu boşluğu baktığınız zaman çok net görebiliyorsunuz. İşte Riva'daki Merkez Hakem Kurulu yönetimi, özür dilerim, Beylerbeyi'ne taşınan MHK yönetimi Riva'ya taşındı. Adeta federasyonun elinin altına alındı. Kulüpler, şikayetçi kulüpler, sesi çok çıkan kulüpler rahatlıkla federasyonla görüşmek üzere gittiklerinde Riva'da hakemleri de görecekler. Bu olay bir hakem boşluğunun yaşandığının ta kendisidir, ispatıdır. Şimdi derbiye dönecek olursak, derbinin hakemiyle ilgili benim 3 tane beklentim var. Yani bu 3 hakemden birisi olmalı ama bu 3 hakem de yüksek ihtimalle olmayacak. Bana göre skandal bir atama yapacaklar. Benim beklediğim ve olması gereken, genel olarak şöyle bir kamuoyu yoklaması da yaptım sosyal medyada. Aynı isimler. 1. Halil Umut Meler. 2. Fırat Aydınus. 3. Cüneyt Çakır. Ama duyduğum kadarıyla bu maç için çok ciddi bir nabız yoklamasına başlandı. Yaşar Kemal Uğurlu için. Biz Yaşar Kemal Uğurlu için mesela Yaşar Kemal Uğurlu iyi hakem diyenler de var. Ben katılmıyorum. Neye göre iyi hakem? Bana göre Yaşar Kemal Uğurlu tam bir Galatasaray stadı hakemidir. Yani biz onu nereden daha çok hatırlıyoruz? Bir Galatasaray Malatya maçında Fatih Hoca'nın kenara kadar gelip elini de ağzını kapatarak, yani çok gizli bir şey söylüyormuş gibi bir pozisyonu, Galatasaray'ın aleyhine verdiği bir pozisyonu anlatma gereği duymasıyla, bir pozisyonun izahatını yapmasıyla tanıyoruz. Dolayısıyla eğer bir Yaşar Kemal Uğurlu ataması olursa Fenerbahçe'nin bu konuda çok ama çok dikkatli olması lazım. Bir de dedim ya sevgili Melis, hakem camiasında şu anda bir boşluk var. Hakemler tam olarak rotalarını, istikametlerini bilmiyorlar. Bu maçta hepimiz tabii ki hakemin maçın önüne geçmemesini bekliyoruz ama göreceksiniz %99,9 hakem meselesi Galatasaray Fenerbahçe maçında öne çıkacak. Neden? Galatasaray taraftarı 52 bin kişiyle orada olacak. Çok ilginç. Galatasaray taraftarı 52 bin kişiyle orada. Deplasman yasağı getiriyorsun. Daha Galatasaray Kadıköy'de gelmemiş. Yani karşılıklı deplasman taraftarı da gelebilir. Ama Fenerbahçe taraftarını oraya almıyorsun. Böyle bir atmosferde, geçmiş atmosferleri de Elis sen de çok iyi hatırlarsın. Fenerbahçe maçlarında gerek kulübeler arasında olsun, gerek tribünlerde olsun, gerek hakeme saha içinde olsun çok büyük baskı ortamları oluşturulur. Burada tabii hakem meselesinin yanı sıra tribünlerde de bir baskı olacak. Sen o soruyu da sordun. Çok ilginç koreografilerin hazırlandığını duydum. Bu koreografilere dönük direkt böyle cümleleri tabii edinemedik, öğrenemedik ama Fenerbahçe ile Galatasaray arasında son yıllarda biraz Galatasaray'ın lehine geliştiği görülen ezeli rekabete vurgu yapılacak bazı koreografiler, yazılar olacağı ve Fenerbahçeli futbolcuların da tabii olumsuz olarak etkilenmesine çalışılacak bazı koreografiler olduğunu duydum. Ama Fenerbahçe tarafı sevgili Elis, boş durmuyor. Fenerbahçe'de hafta içindeki antrenmanlardan sonra yapılan maç toplantılarında özellikle yabancı oyuncular, yeni gelen oyunculara Fenerbahçe'nin Kadıköy'de değil bak, Galatasaray'ın stadında hangi maçları, hangi tribün baskısı altında nasıl kazandığına dönük bazı maçların videolarının izletildiğini, yerli oyuncuların oyuncularla, yabancılarla özellikle yenilerle sık sık toplantılar yaptığını ve bu kendilerini bekleyen baskı ortamına konsantrasyon olarak iyi hazırlandıklarını duydum. Bizi çok ilginç bir maç bekliyor. Başka notlarım da var. Senin sorularına devam edeceğiz.
Aynı zamanda Pereira'nın da öğrencilerine sakin olun dediğini de biliyoruz. Öyle değil mi Ahmet? Peki, İrfan Can yine takımla çalışmadı, bireysel olarak çalışmalarını sürdürdü.
Tabii.
Ne oluyor İrfan Can üzerinde?
Şimdi İrfan Can sadece bugün değil, bugün de uzun süredir, yani 2-3 günün ardından bugün de takımla değil, bireysel bir çalışma uygulandı. Bireysel bir program dahilinde çalıştı. Burada İrfan Can'ın sakatlığının nüksetmesi, yeni bir sakatlık geçirmiş olması gibi bir durum yok. Benim öğrendiğim bu. Vitor Pereira, hatta Kuntz bir açıklama yaptı Elis, biliyorsun. Vitor Pereira ile bir görüşme yaptıktan sonra İrfan Can'ı milli takıma almamaya karar verdim gibi bir açıklama yaptı. İrfan Can'ın evet, geçirdiği sakatlıktan sonra biraz daha beklenen ideal performansına kavuşması ve sakatlık bölgesinde risk almayacak şekilde orayı güçlendirmesi için biraz daha bireysel çalışması lazım.
Seninle konuşmuştuk onu da hatta.
Yani bugün de İrfan Can'ın takımla değil bireysel olarak çalışmasının nedeni bir sakatlık değil, bir tedbir. Yani derbiye kadar herhangi bir risk alınmaması. Çünkü neden? İrfan Can Kahveci teknik direktörü Vitor Pereira'nın kafasında çok önemli bir yerde. Yani İrfan Can'ı hatta hocanın kafasında şu an itibariyle Mesut'tan bile daha ötede bir noktada oyun anlayışı açısından değerlendirebiliriz. Galatasaray maçında %100 ilk 11'de beklediğim bir oyuncu İrfan Can ve hocanın kendisinden beklentilerine karşılık verebilmesi için iyi bir %100 İrfan Can'ın orada olması lazım. Hoca da tedbir amaçlı onu bireysel çalışmalarla devam ettiriyor. Maça birkaç gün kala artık taktik antrenmanlarda İrfan Can Kahveci yer alacaktır.
Peki, Fenerbahçe bu maçta üçlü sistemle mi oynar yoksa dörtlü sisteme mi geçer? Bu konu çok fazla tartışılıyor ve çok fazla konuşuluyor. Ben senin fikrini de oldukça merak ediyorum.
Şimdi dörtlü oynamalı diyenler şunu savunuyor. Oyuncular bunu daha çok biliyor. Ligimiz buna daha çok uygun. Üçlü oynamalı diyenler ya bugüne kadar hiç oynamamış. Hep üçlü oynamış. Belki bunun antrenmanı bile doğru dürüst yapılmadı. Derbide risk alınmamalı. Yine üçlü savunmayla devam etmeli şeklinde görüş belirtiyor. Şimdi bak, bu konu çok önemli bir konu. Ben sana bir takvim okuyacağım sevgili Elis.
Fenerbahçe'nin 28 günlük mesaisi. Bu maç fikstürünün içinden Fenerbahçe'nin çıkabilmesi için bir değişime imza atması lazım. 4 maçtır kazanamayan, 3'ünü kaybeden bir Fenerbahçe var. Sonra da sorunun cevabına geleceğim. Fenerbahçe önce Galatasaray deplasmanı, sonra Olympiakos deplasmanı, sonra bir deplasman daha Göztepe deplasmanına gidecek. Dönecek, Rize Spor'la evinde oynayacak, Eintracht Frankfurt'la evinde oynayacak. Gaziantep deplasmanına gidip bu zorlu fikstürün ardından Beşiktaş'ı yine Kadıköy'de ağırlayacak. Vitor Pereira'nın buradan çıkabilmesi için, Fenerbahçe'nin buradan çıkabilmesi için bir radikal değişikliğe ihtiyacı var, bir risk almasına ihtiyacı var. Bana göre Fenerbahçe dörtlü oynayacak. Savunmada Nazım, Kim Min-jae, Szalai ve Novak'la Fenerbahçe'nin ben yürüyeceğini düşünüyorum. Peki neden Fenerbahçe böyle oynamalı? Sevgili Elis, Fenerbahçe bu sezon ligde atılan 17 golün sadece 6'sında forvetlerinden yararlanmış. Bak, 17 golün sadece 6'sını Fenerbahçe'nin forvetleri atabilmiş. Kim Min-jae, Attila Szalai, Tisserand gibi 3 iyi stopere rağmen 6 tane duran top golü yemiş. Yani Fenerbahçe'de eğer bir risk alınacaksa o riskin alınmasının gerekli olduğu maç tam bu maç ve Fenerbahçe'de ben oyuncuların hafızasının daha uygun olduğunu düşündüğüm dörtlü savunmayla oynayacağını düşünüyorum ve öyle olması gerektiğini de yine düşünüyorum. Bak bir şey daha söyleyeceğim. Neden dörtlü oynamalıyız savunuyorum ya şimdi. 4 maçta Fenerbahçe geride kalan kazanamadığı 4 maçta net pozisyon olarak 9 tane pozisyon vermiş, 7'sini gol yemiş ya. 9 tane pozisyonu 7'sini gol yemiş Fenerbahçe. Demek ki bu savunma anlayışında bir sıkıntı var ve asıl böyle çıkmak Galatasaray maçına dörtlüye dönmeden çıkmak daha büyük bir risk olacaktır diye düşünüyorum.
Peki Gustavo sürprizi bekliyor musun? Oynar mı?
Ya bana göre oynamamalı. Ama bakıyorum Gustavo'nun antrenmanlardaki hırsı, hocanın Gustavo'ya olan düşkünlüğü bana bir Gustavo'lu orta saha ilk 11'de çıkabilir diye düşündürüyor. Ama tabii hocanın şöyle bir tarafı da var. Hoca sakatlıktan dönen oyuncuları o haftayı takımla beraber geçirmiş olsa bile genelde oynatmıyor. Bakalım Gustavo da genelde yaptığı bu uygulamayı mı yapacak? Yoksa Gustavo sevdasıyla Gustavo'yu hemen bu maçta da ilk 11'e koyacak mı? Eğer hoca Gustavo'yu tercih eder ve Fenerbahçe bu şekilde mağlup olursa diyecek ki insanlar bak yine inat etti, yine ego koydu ortaya, Gustavo'yu oynattı, yine yenildi. Gustavo'yu oynatmazsa ve Fenerbahçe yine yenilirse bu sefer Vitor Pereira diyecek. Yani bakın istenen, beklenen, daha çok konuşulan kadroyu koydum. Gustavo hazırdı, oynatmadık ama yine yenildik diyecek. Fenerbahçe'de sonucu itibariyle, bak oyunu demiyorum, Bazen yenilirsin ama çok iyi oynadı takım dersin ya, bu maç öyle bir maç değil. Bu maçı kazanacaksın. Sonucu itibariyle büyük kırılmalara neden olacak bir maç olduğunu düşünüyorum. Hani bazıları söylüyor bu maçın sonucu ne olursa olsun. Yok, bu öyle bir maç değil. Kendimizi kandırmayalım. Bu maç kazanman gereken bir maç. En azından yenilmemen gereken bir maç. Tabii burada Galatasaray taraftarı bir koreografi hazırlayacak ve Fenerbahçe'ye karşı son yıllarda üstünlük içinde olduklarını savunan bazı pankartlar, koreografiler yapacak dedik ya az önce. Halbuki Fenerbahçeli futbolculara şunun söylenmesi lazım. Fenerbahçe sevgili Elis, Kadıköy'de son 7 maçtır kaybetmiyor. Fenerbahçe'nin böyle bir gerçeği var, böyle bir durum var. Dolayısıyla orada kolay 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 orada gol de yemiyor son 7 maçtır. Dolayısıyla Fenerbahçe Galatasaray'ın deplasmanını, Galatasaray deplasmanını genel olarak seviyor. Böyle bir durum da var.
Şöyle diyebilir miyiz Ahmet? Derbilerde isimler değişir, statlar değişir ama derbinin kazananı ve tarih yazanı değişmez.
Bakalım öyle mi olacak? Ama öyle olması için Fenerbahçe'nin bu sezon ben buradayım kardeşim demesi için futbolcuların bu maça %100 konsantrasyonla çıkması lazım. Bak bir şey söyleyeceğim sana. O cümlemi bir tamamlayayım önce. Galatasaray 2014'ten bu yana, hani o koreografiye bir şeyler yansıyacak dedim ya. Ama halbuki Galatasaray 2014'ten bu yana Fenerbahçe'ye karşı kendi sahasında galip gelemiyor.
Evet.
Fatih Terim'in 4. dönemindeyiz. İki taraf arasında Ali Sami Yen Spor Kompleksi'nde oynanan tüm maçlar berabere sonuçlanmış. Şimdi bunu bir kenara koyalım. İki, bu tabii futbolcuların motive olması gereken bir konu daha var. Birçok tartışmalı pozisyonda Galatasaraylı oyuncular bunu iyi yapar. Hele böyle bir MHK boşluğu, hakem boşluğu olduğu zaman iyi değerlendirirler bunu. Profesyonel olarak yaparlar. Yani eleştirme anlamında söylemiyorum. Sen de yapacaksın. Hakemin etrafında toplanan çok sayıda Galatasaraylı, kulübeden hakem baskısı yapan çok sayıda Galatasaray kulübesinin aktörlerini göreceğiz. Mesela Muslera. Şimdi Muslera'yı beğeniriz değil mi? Ama Muslera aynı zamanda kaptanlık bandına da güvenerek kalesini terk etmemesi gerekirken orta sahadaki pozisyonlarda dahi hakeme baskıya gelen bir kaleci profilinde, bunu da yine burada göreceğiz. Fenerbahçeli oyuncuların buna karşı da hazır olması lazım. Yani Fenerbahçeli oyuncular sahada kendilerini ezdirmemeli, bir duruş göstermeli. O gösterilecek duruşun birinci, sonuncu tüm şartı ise aynı. Bir kenetlenme ortaya koymak şeklinde olmalı. Yine bir şey söyleyeceğim. İnsanların kafası kaleci Berke'ye dönük biraz karışık değil mi? Hani ya bir kaleci transferi yapılacak mı? Yapılmalı mı? Altay'ın ne zaman döneceği belli değil. Bu arada Altay bir yeri kırılıyor, bir yeri çıkıyor. 2 gün sonra antrenmanda, bugün yine antrenmanda çalışıyordu bireysel bile olsa. Bir kez daha geçmiş olsun diyelim ve helal olsun diyelim.
Evet. Geçmiş olsun.
İnsanların kafası biraz karışık Berke konusunda. İşte Berke'nin hatalı çıkışları vesaire. Ya kardeşim, Bir takım kaybederse herkes de hata ararsan bulursun. Bana göre bunu yazsın arkadaşlar. Bugün için söylüyorum. Galatasaray'ın kalecisi Muslera Fenerbahçe'nin genç kalecisi Berke'den daha fazla hata yapıyor. Daha fazla hata yapmaya başladı. Olaya nereden baktığınız çok önemli. Ben Fenerbahçelerin biraz pozitiften bakmaları gerektiğini, özellikle şu dönemde yaşadıkları tartışmaları en azından Galatasaray-Fenerbahçe maçının son dakikası, son düdüğüne kadar biraz ertelemeleri gerektiğini düşünüyorum.
Peki artık programın sonuna doğru geliyoruz. Ben derbiyi seninle daha fazla konuşmak tabii ki isterim ama buradan da duyurmuş olalım.
Evet.
Perşembe günü Ahmet'le beraber derbi özel yapacağız. Diğer konuşmalarımızı Perşembe gününe saklıyoruz. Sizler de lütfen bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Son olarak sana Ahmet Mesut'u sorayım ben. Yine Mesut çok konuşuluyor. 11'de olacak mı, oynayacak mı? Sence?
Sevgili Elis, Galatasaray maçında hafta içinde yaşananlardan ötürü Mesut olayı, biz hafta içinde bir Mesut olayı yaşadık. Mesut Özil'siz bir ilk 11'in sahada olması daha maçın ilk düdüğü çalmadan önce, hoca o düdüğü ağzına götürmeden önce özellikle Fenerbahçe cephesinde, sosyal medyada, taraftar cephesinde büyük bir tartışmayı beraberinde getirecektir. Fenerbahçe bu tartışmayı kaldırmaya hazır mı? 2. Mesut Özil kendisini Galatasaray maçı gibi iyi bir Fenerbahçeli Mesut Özil biliyoruz. Böyle bir maçta ilk 11'de değil kulübede görmeye hazır mı? Bence Mesut Özil bu söylediklerimle bağlı olacak şekilde bu maçta ilk 11'de olacaktır. Ha şunu da söyleyeyim. Sayın Başkan'ın bir sözü çok provoke edildi, çok konuşuldu. Dedi ki başkan, mealen söylüyorum, cümleleri noktasını virgülüne kadar hatırlamıyorum. Mesut Özil biraz futbola konsantre olsun, ticarete bu kadar konsantre olmasın dedi. İnsanlar, hatta ben de o anda şöyle zannettik, şöyle zannedildi. Eyvah, Mesut'u kaybettik, Mesut bunun altında kalır, Mesut taraftarın önüne atıldı. Halbuki sonra öğrendik ki Mesut Özil'le Sayın Başkan Ali Koç'un ilişkisi adeta bir arkadaşlık ilişkisi. Hani başkan futbolcunun dışında bir güven ilişkisi üzerine kurulu bir arkadaşlık ilişkisi var. Ve arkadaşlar aralarındaki güven ilişkisini tesis etmiş insanlar birbirlerine bu şekilde yüzüne konuşma, bu şekilde bak ben senin iyiliğine konuşuyorum babında yüzüne konuşmayı yaparlar. Dolayısıyla ben Mesut Özil'le Başkan Ali Koç'un arasındaki bu ilişkiyi de çok tekraren öğrendikten sonra ve Mesut Özil'in mesela başkan konuştuktan sonra o akşamki antrenmandaki o motivasyonunu, o gülen yüzünü gördükten sonra buradan da bir sorun çıkmayacağını yine düşünüyorum. Dolayısıyla Mesut'lu da bir ilk 11 bekliyorum. Güzel bir maç olsun. Hakem konusunda bir daha söylüyorum. Bakın, hakem konusunda Fenerbahçe taraftarı, Fenerbahçe yönetimi, Fenerbahçe futbolcuları özel olarak bu psikolojik harbe hazırlanmalı. Bugün Galatasaray'da aslında biliyor şampiyonluk şansının bu sezon çok yüksek olmadığını. Bak çok açık bir şey söylüyorum. Çok cesur bir şey söylüyorum. Galatasaraylılar da biliyor çok yüksek bir şampiyonluk şansının bu sezon olmadıklarını. Amaçları ne? Ezeli rekabette içeride dışarıda Fenerbahçe'yi yenelim. Dolayısıyla bu maça full konsantre olalım. 52 bin taraftarın önünde büyük bir psikolojik harp yaşanacak. Buna hazır olmak lazım. Hakem konusunun altını çizmek lazım.
Peki, tam böyle programı kapatırken bize bir sticker geldi. Hazırsa Bilhan onu ekrana versin. Fenerli Kobra 1907. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Ahmet, programı kapatıyoruz. Ekleyeceğim bir şey var mı?
Peki. Perşembe günü saat 14'te buradayız. Derbi özel yapacağız. Perşembe günü saat 14'te Derbi özelde Sansürsüz'de buluşalım.
Bizden ayrılmayın diyorum ben. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, hatta Süper Chat'ten de sorularınızı sormayı unutmayın. Perşembe günü Ahmet'le Derbi Özel'de görüşürüz.
Gencalar sundu.